Aslında bu bahsettiğin konuyu biz, e, yani tabii biz bu programları yaptık, ondan sonra da araştırma sonuçları çıktı. Biz bu programların bir kısmını, bu fiziksel aktiviteyi ve hareket eti, zaten dünya için hareket etin de bir aslında bir anlamda e, tamamlayıcısıydı. Bununla ilgili de programlar yaptık. Şimdi o haberi birlikte bir izleyelim.
Hareket etmek ve sağlıklı yaşam iklim değişikliği ile alakalı olabilir mi? Kesinlikle evet. Aktif yaşamanın gezegene fayda sağladığını bilerek bu sezon dünya için hareket ettik.
İşte obezite, işte e, diyabet, şeker, e, kanser, diğer bütün hastalıklara bağlı olarak aslında hareketsizliğin sebep olduğu bir sürü sağlık sorunu var. E, biz de Türkiye'ye iki bin sekiz yılında bu aktif yaşam e, kavramını getirip kişilerin gündelik yaşamlarında, yani gündelik yaşamlarında yaptığı tercihlerde daha çok hareket etmeleri, hareketli olmaları ve hareketsizlikten birazcık kaçınmaları için aslında teşvik, farkındalık projeleri yapıyoruz.
Ne yapıyorsunuz? Onu anlat.
Benim hayatımda çok önemli yer kaplıyor. Bir kere yoğun tempoda spor yapmaya vakit bulamıyorum bahanesi böyle benim çok inandırıcı bulduğum bir bahane değil. Çünkü e, yani günlük hayatımızda ne olursa olsun, evet çok yo- yoğun çalışma şartlarında olduğumuz oluyor. Benim de mesela haftanın atıyorum altı günü yapmak isterken e, o üç gününde e, bir şekilde hani ya yorgunluktan ya işte e, hakikaten e, yoğun tempodan yapamadığım oluyor. Ama dört gün kesinlikle kendime ayırıyorum.
Türkiye'de her üç kişiden ikisi yeterli fiziksel aktivite yapmıyor. Yürümek en çok yaptığımız fiziksel aktivite. Bisikleti yaşamının merkezine koyan, sporla aktif yaşayan ünlü isimlere de mikrofon uzattık.
Ben daha önce büyük bisikletler de kullandım. Yani Gaziantep'te yaşıyorken çok kolaydı. Çünkü şehir daha küçük olduğu için İstanbul'a kıyasla, ama İstanbul'da büyük bisiklet her anlamda zor. Yani bu tür toplu taşımalara girişte, perona girişte, tramvay girişinde, fakat bu gayet küçük olduğu için yanınızda bir arkadaş gibi, bir paket gibi duruyor.
Ben yaklaşık otuz küsür yıldır İstanbul'da bisiklete biniyorum ve İstanbul'un bütün o sadece merkezini değil, yani tarihi yarımadayı, Boğaz'ı, Kadıköy'ü, Üsküdar'ı değil, bütün o çeperlerini de bisiklet sayesinde öğrendim. Yani bu otuz yıllık birikim bana İstanbul'un oralardan ibaret olmadığını öğretti ve hani tabii ki kişisel bir şey bu söylediğim ama güvenliğimle ilgili pek de problem yaşamadım, çok istisnalar hariç.
Spor demişken Türk takım sporlarının en başarılı branşı voleybolla gurur duyduk ve o başarıların arkasındaki altyapıyı, özveriyi ve genç yetenekleri ekrana taşıdık.
Yukarıdan ablalardan, gençlerden, yıldızlardan baktığımızda her kategoride ve bu son iki takım direkt dünya şampiyonasına katılma hakkı elde etti. A takımın Avrupa finali oynayıp olimpiyata gitmesinden dolayı biz dünya sıralamasında on ikinci sıradaydık. Ve bugün beşinci sıraya geçtik. Şu anda Türk voleybolu dünyada beşinci sırada.
Beşinci sırada.
Bu çok önemli, beşinci sıra.
Çok
dört beş kere İstanbul şampiyonumuz. Yine aynı şekilde Türkiye şampiyonluklarımız var. Benim için şu ana kadarki en büyük başarım tabii ki Avrupa şampiyonu.
İklim değişikliği biyoçeşitliliği azaltıyor. Son elli yılda canlı popülasyonu yüzde altmış sekiz azaldı. Buzullar eriyor, tatlı su kaynakları azalıyor, tarım alanları tükeniyor. Dünyanın geleceği doğal yaşamı korumaktan geçiyor.
Ee, insan olarak yaptığımız her şey, yani şehirler kurarak, işte altyapılar oluşturarak, limanlar oluşturarak, e, tarım alanları oluşturarak dünyanın bu biyolojik zenginliğini bir ölçüde e, fakirleştiriyoruz.
Bu küresel ısınma, iklim değişikliği uzak gelecekte başımıza gelecek bir şey ve böyle çok uzakta belki Pasifik adalarında falan en çok etkisi olacak. Öncelikle bu algıyı yıkmamız gerekiyor. Yani bir iklim değişikliği, hatta artık buna biz iklim krizi ismini veriyoruz. Herkesin dilinde bu kabul gören bir bilimsel olgu. Ama ne kadar bize yakın olduğunu hem mesafe hem zaman olarak bunu çok iyi idrak edemiyoruz.
Ne, bir daha söyleyin. Ne kadar uzak?
Hiç uzak değil.